Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte abim e, yeni bir hesap açtım. Adı zaten şurada yazıyor. E, bu hesaba ben e, kırk Robux yükledim. Nedeni çe- çekiliş yapacağım ben bu hesabı. E, ben aslında elli veya yüz aboneye ulaştım mı çekiliş yapacağımı söylemiştim. Hem de e, yüz altmış veya başka bir şeylerde. Ama bazıları inanmadı. Bazıları benim chatime gelip yalancı dedi. Bu nedenle şimdilik bu hesaba kırk Robux yükledim. Siz yorumlara adınızı yazın. Ben çekiliş yapacağım. Ee, çekiliş tarihini veremiyorum ama çoğu bilir. Babaannemin telefonunda çekiyorum ben. Bu yüzden e, babaannem ne zaman bize gelirse siz yorumlara adınızı yazın. Ben size o çekilişi yapacağım. E, şifresini de ben e, size Roblox'tan özelden veririm. E, şimdilik yani bu kadar yükleyebildim. Eğer ama e, elli veya yüz abone ulaştık mı yüz altmış veya iki yüz kırk Robux yüklemeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Yani başka bir şey değil. Ee, siz şeyinizi verin. Benim dediğim gibi ben şif, şifre <laughs> söyleyemedim. Şifreyi size vereceğim. O zaman yani bu kadar, başka söyleyeceğim de bir şey yok. O zaman ne diyoruz? Siz duydunuz.